Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Aydeniz. Bugün Almanca öğrenen size biri çıksa ve dese Almanca'daki en zorlandığın konu ne? Buna ne dersiniz? Direkt artikeller arkadaşlar. Artikeller biliyorsunuz ki Almanca'nın dil bilgisinin temelini oluşturan bir konu ve biz kelimelerin başlarına gelen artikellerin hangisi der mi, die mi, das mı olduğunu anlamakta, hatırlamakta güçlük çekiyoruz biliyorsunuz ki. Ama bunun bazı trikleri var ve ben Almanca öğrenmeye başlarken daha ilk başlangıçta bu trikleri bildiğim için çok rahatlıkla hangi kelimenin hangi artikele geldiğini gayet iyi bir şekilde biliyordum. Dediğim gibi bunun belli başlı bazı kuralları var. Aslında diyorlar hani herhangi bir kuralı yok vesaire. Halbuki öyle değil. Belli başlı kullanım alanları var. İşte bazı kelimelerde bazı artikeller belirlidir veya işte bazı prefikslerde yani ön eklerde veya işte infikslerde, orta eklerde, son eklinde vesaire bazı sesler veya ses grupları olduğunda der gelir, bazısında die gelir, bazısında das gelir. Bu şekilde biz aslında artikelleri gruplandırarak hangi kelimenin hangi artikele geldiğini çok pratik bir şekilde anlayabiliyoruz. Birazdan size bunları aktaracağım ve videonun ilerleyen kısımlarında güzel bir sürprizim var. Ondan da bahsedeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu izlerken mutlaka kağıt kalemle birlikte not almanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde dersin PDF notlarını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çıktı alıp o şekilde de çalışabilirsiniz. Bunları güzel bir şekilde öğrenirseniz, bakın ezberleme demiyorum, güzel bir şekilde hazmederseniz, sürekli tekrar ederseniz ben kesinlikle artikelleri hatırlama konusunda bir adım daha iyi olabileceğinizi düşünüyorum. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım ve şu artikel derdine bir son verelim. Der, die, das Regeln für Artikel im Deutschen. Almanca'da artikelle ilgili kurallar. Dieser Artikel richtet sich an alle, die Deutsch ab dem Niveau A1 lernen. A1'den itibaren Almanca öğrenen herkes için bu kurallar önemli, bu kurallar geçerli arkadaşlar. Im Deutschen gibt es drei bestimmte Artikel, der für männliche Wörter Maskulinum, die für weibliche Wörter Femininum und das für sächliche Wörter Neutrum. Almanca'da 3 tane artikel var arkadaşlar. Der, die und das. Der daha çok erkekler için kullanılır. Die dişiler için, das da neutral yani nötr varlıklar için kullanılır gibi düşünebilirsiniz. Yani Almanca'da nesnelerin bir nevi cinsiyeti var gibi düşünün. Bazıları erkek, bazıları dişi, bazıları ise nötr. Wer Deutsch als Muttersprache gelernt hat, weiß meist intuitiv, ob ein Wort der, die oder das als Artikel hat. Yani doğuştan yani Almanca öğrenenler, ana dili Almanca olanlar zaten bunu günlük hayatta kullana kullana artık alışıyorlar ve onlar hani sezgisel olarak bu direkt dillerine oturmuş bir şekilde geliyor. Ama biz sonradan öğrenenler olarak yani Deutsch Lernenden Ausländern hingegen bleibt nur noch das Auswendiglernen, da es kaum Regeln zur Bestimmung des Artikel gibt. Hier folgen ein paar Hilfestellungen. Bazı işte bununla ilgili pratik yollar var sonradan öğrenenler için artikelleri anlama, kavrama konusunda. Hemen başlayalım der ile birlikte. Der neler için kullanılır arkadaşlar? Männliche Personen und Berufe yani erkekler için ve mesleklerde arkadaşlar. Erkek mesleklerde der kullanılır. Ne var mesela? Der Vater, der Onkel mesela, der Bäcker. Bäcker ne? Fırıncı. Der Bäcker ne oluyor? Erkek fırıncı. Der Juwelier, kuyumcu, erkek kuyumcu. Die Bäckerin olsaydı mesela kadın fırıncı olurdu. Die Juwelierin olsaydı kadın kuyumcu olurdu. Burada da die kullanıyoruz arkadaşlar. Jahreszeiten yani mevsimlerde aynı şekilde der kullanıyoruz. Der Frühling, Der Herbst, der Winter, der Sommer gibi. Monate yani aylarda yine der kullanırız. Der Juli, der August gibi. Wochentage yani günlerde, haftanın günlerinde. Der Samstag, der Sonntag, der Montag. Bunun gibi günlerde yine der kullanıyoruz arkadaşlar. Windrichtungen yani yönler. Der Norden, der Osten, der Westen, der Süden. Yani bunlar da yönler arkadaşlar. Pusuladaki yönleri de der ile ifade ediyoruz. Bu da önemli bir bilgi. Wetter. Wetter'ın artikeli bu arada das Wetter'dır. Der Regen, der Blitz. Yağmur, şimşek. Bütün hava olayları der'dir arkadaşlar. Artikelleri der oluyor. Automarken, araba markaları. Araba markalarında der Nissan, der Honda, der BMW, der Mercedes. Bunun gibi araba markaları da yine artikeli der'dir arkadaşlar. Züge yani trenler. Der IC bu hızlı tren oluyor burada. Der Regional Express bu da bölgesel trenler oluyor. Daha yavaş bu IC'lere göre. Burada trenlerin çeşitleri die Züge'dir mesela. Der Zug'dur. Trenin artikeli die Züge oluyor. Yani trenler demek. Çoğul olduğu için, plural olduğu için burada Züge oluyor. Bunun artikeli die oluyor. Ama genel olarak trenlerin isimleri der'dir artikelleri. Alkoholische Getränke yani alkollü içeceklerde biz yine der'yi kullanıyoruz. Der Cognac, der Wein und so weiter. Von Verben abgeleitete Substantive ohne Endung. Yani bazı fiillerin bitişinde ek olmuyor ekstra, isimleşmiş halde der oluyor. Der Abbruch, der Gesang, der Fang gibi arkadaşlar. Bütün kelimelerin anlamlarını vermeyeceğim video uzamaması için. Çünkü böyle farklı farklı anlamları var. Benim de bazen kontrol etmem gerekiyor. Ama siz bunları teker teker Pons adlı sözlükten kontrol edip hani anlamlarını karşılarına yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten çalışma kağıtlarını da açıklama kısmında paylaşmış olacağım. Endungen geben ebenfalls Tipps auf Maskulinum. Şimdi bazı dediğim gibi bazı belirli son seslerde artikeli her zaman der oluyor. Mesela eğer kelimenin sonunda e varsa mutlaka o kelimenin artikeli der'dir. Der Rentner, der Drucker, emekli, yazıcı, der Computer, bilgisayar şeklinde eğer sonu e, E, A ile bitiyorsa, E, A ile bitiyorsa ne diyoruz biz buna? Der diyoruz. Ve bunların okunuşlarına da lütfen telaffuzlarına da dikkat edin. Mesela ER olunca A diye okunur. Der, der şeklinde. Link yani sonunda link varsa mutlaka der'dir arkadaşlar. Der Schützling, der Schmetterling gibi. Schützling koruma altındaki kişi demek. Schmetterling de kelebek demek. O sonu O ile bitiyorsa der Reaktor, der Professor O ile bitiyorsa her zaman artikeli der'dir. Ist sonu istle bitiyorsa der Journalist, der Pazifist. Pazifist de pasifist diye geçiyormuş. Çok bilmiyorum. Ismus eğer sonu ismus'la bitiyorsa der Kapitalismus, kapitalizm, der Mechanismus, mekanik anlamında sonu bu eklerle biten kelimelerin artikeli her zaman der oluyor arkadaşlar. Şimdi die'lere geçtik. Yani hangi kelimelerin artikeli die'dir? Hemen bakalım. Motorradmarken mesela motor markaları, hani garip değil mi? Mesela araba markaları der, motor markaları die. Çok bir açıkçası mantığı yok ama bu şekilde. Dilde bu şekilde. Die Suzuki, die Triumph diye okunuyor herhalde. Buradaki gördüğünüz gibi motor markaları die ile yazılıyor. Schiffsnamen yani gemi markaları. Die Gorch Fock, die Europa, Okunuşlarını dediğim gibi çok bilmiyorum. Europa bu şekilde okunuyor ama. Flugzeuge yani uçaklarda, die Boeing, die Concorde, Zahlen sayılarda. Şimdi sayılar ne? Yine bir çokluğu belirtiyor. Çoklukta biz ne kullanıyorduk? Her zaman die kullanıyorduk. Yani plural kelimelerde die kullanıyorduk. Die eins. Ama mesela burada dikkat edin. Hani burada bir istisna olabilir. Die eins. Eins bir demek ama yine artikeli die'dir. Die zwei, die drei und so weiter. Blumen yani çiçeklerde die Rose, die Tulpe, gül, Tulpe, lale, Hyazinthe, sümbül. Bunun gibi çiçeklerde artikelimiz neymiş? Die'miş. Devam edelim hemen. Şimdi geçtik yine hangi sesle bitiyorsa artikeli nedir kısmına. Eğer bir kelime e ile bitiyorsa, sonu e ile bitiyorsa neymiş artikeli her zaman? Die. Die Tasche, die Ente, die Lampe, çanta, ördek, lamba. Sonu T ile bitiyorsa die Fahrt, die Tat, die Nacht, bir yol, die Tat, bir eylem, hareket, die Nacht, gece. Bunlar mesela sonu T ile bitiyorsa kelimenin her zaman artikeli başındaki die'dir. I, E, I, I diye okunur arkadaşlar. Die Wäscherei, die Bäckerei, fırın şeklinde biz bunlara die diyoruz arkadaşlar. Sonu E ile bitiyorsa. I, E ile bitiyorsa da uzun I şeklinde okuyoruz. I. Die Psychologie, die Arterie. Burada gördüğünüz gibi I, E ile bitiyorsa sonu daima artikeli neymiş? Die'ymiş. In yani sonu in'le bitiyorsa die Prinzessin, die Prinzessin, die Ärztin, prenses, doktor. Kadınlar için kullanılıyor mesela die Ärztin. Ama sonu yine i ile bittiği için artikeli die. Schaft. Bir kelimenin sonunda schaft varsa die Freundschaft arkadaşlık, die Mannschaft takım yine die artikelini alıyormuş. Heit veya Keit, die Gelegenheit, die Schnelligkeit alışkanlık, die Schnelligkeit hızlılık anlamında. Ung sonu ung'la bitiyorsa die Zeitung, die Umleitung gazete, die Umleitung geçiş, başka bir yerden aktarma tarzında çevirebilirim bunu. Devam ediyoruz. Die'de çok fazla var bu ek mevzusu. İyon. Eğer kelimenin sonu iyonla bitiyorsa die Diskussion, die Tradition tartışma, gelenek. Sonu AG ile bitiyorsa die Garage, die Passage. Şimdi burada önemli olan bu AG arkadaşlar genelde Fransızca yani Fransızca kelimelerde kullanılıyor. Garaj, pasaj, makyaj bunun gibi kelimeler Fransızcadan geçme. Makyaj nasıl yazılıyor şu an tam emin değilim ama UA. Sonu UA ile bitenler. Die Agentur, die Manufaktur. Bunlar yine sonu UA ile bitiyorsa die alıyor arkadaşlar. İK yani sonu İK ile bitiyorsa die Physik, die Metrik, metrik ölçüm, die Physik, fizik. Sonu anz'la bitiyorsa die Akzeptanz, kabul, die Ignoranz. Ignoranz yani görmezden gelmek tarzında ignorieren demek, ignorieren fiilinden geliyor. Ignoranz da o eylem herhalde, o işte bütünsel bir şey, bütünsel bir anlamı var. Anz geliyorsa artikeli die. Tät. Sonunda tet varsa die Qualität, böyle bir sürü kelime var. Die Fakultät. Ne getiriyormuşuz direkt başına? Die getiriyormuşuz arkadaşlar. Adı, die Parade, die Marmelade. Marmelade bu Abendbrot Almanların geleneksel akşam yemeklerinde ekmeğin üzerine sürülen marmelade mesela. Bunun artikeli neymiş? Die'miş. Enz, die Präsenz yani yüz yüze, die Tendenz, ise nasıl açıklayabilirim? Eğilim demek. Yani bir grafikteki mesela eğilimlerde biz Tendenz diyoruz. Evet, tam dersin ortasında bir bildirim geldi. Lingoda grup dersim başlıyor. İsterseniz hemen şu şöyle öğrendiklerimizi bir derste tekrar edip ardından devam edelim.
Eğer gerçekten bir dili öğrenmek ve akıcı bir şekilde konuşmak istiyorsanız Lingoda bu süreci en kolay ve en pratik hale getiren platformlardan birisi. Online olmasına rağmen klasik dil kurslarından oldukça farklı. Derslerde her zaman aktif oluyorsunuz. Çünkü sınıflar oldukça küçük. Sadece dinleyip geçen biri olmuyorsunuz. Aksine konuşmak zorunda kalıyorsunuz.
Evet, şimdi bu şekilde bir grup dersimiz var arkadaşlar. Saat 2'de Die Zukunft des Internets mit Katharina, yani Katharina hocamızla birlikte internetin geleceği hakkında bir dersimiz olacak. Bakalım neler konuşacağız.
Eğitmenler ana dil seviyesinde olduğu için hata yapsanız bile sizi düzeltiyorlar ve birebir geri bildirim sağlıyorlar. Bir dili öğrenirken en önemli noktalardan biri de bu. Hataları fark etmek ve düzeltebilmek.
Nee, auf Türkisch eigentlich, für türkische Studenten, die aus der Türkei kommen wollen oder schon in Deutschland studieren oder nach Deutschland auswandern möchten. Das macht mir eigentlich Spaß. Als mein eigentlicher Job. Also ich bin Informatiker, ich programmiere eigentlich. Inhalte zu produzieren noch einfacher als mein Main Job sozusagen. Ja.
Lingoda'nın en sevdiğim özelliklerinden biri tamamen esnek bir sisteme sahip olması. 7/24 erişime açık olduğu için dilediğiniz zaman derse katılabilirsiniz. Sabah kahvenizi içerken mi daha iyi anlıyorsunuz yoksa gece yatmadan önce mi? Bu tamamen size kalmış. Lingoda iki farklı sistem sunuyor: Flex ve Sprint. Eğer kendi hızınızla ilerlemek isterseniz Lingoda Flex sizin için ideal olabilir. Ancak dili daha hızlı öğrenmek ve günlük hayatınıza entegre etmek istiyorsanız Lingoda Sprint harika bir seçenek. Sprint programı ile her gün ya da gün aşırı ders alarak kısa sürede büyük bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Üstelik düzenli devam ederseniz ya %50 nakit iade kazanıyorsunuz ya da ekstra ücretsiz dersler elde ediyorsunuz. Yani hem öğreniyorsunuz hem de ödüllendiriliyorsunuz. Lingoda'nın en büyük farkı gerçekten konuşma odaklı bir sistem sunması. Anlıyorum ama konuşamıyorum gibi bir durumla karşılaşmıyorsunuz. İlk dersten itibaren sizi aktif olarak konuşturuyorlar. Hata yapsanız bile cesaretinizi kırmıyorlar. Eğer gerçekten Almanca öğrenmek istiyorsanız bunu doğal ve günlük konuşma pratiğiyle yapıyorsunuz. Sonuç olarak eğer bir dil kursu arıyorsanız ve gerçekten konuşarak öğrenmek istiyorsanız Lingoda mükemmel bir seçenek. Üstelik açıklamaya bıraktığım link ile kaydolduğunuzda 20 euroya kadar indirim kazanabilirsiniz. Kesinlikle bir göz atın derim.
Regeln für das Wort. Substantivierte Adjektive. Yani bir kelime adjektiften bir isim haline dönüşmüşse, yani sıfattan isim olmuşsa bu kelime das oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde eylemler de isme dönüşürse yine das geliyor. Das Schöne güzel demek. Yani schön ne demek? Güzel. Das Schöne güzel bir varlık, bir kişi, bir isim anlamında kullanılıyor. Das Gute iyi. Yani iyi bir şey anlamında kullanılıyor. İsimleştirildiğinde kelime das oluyor artikeli. Substantivierte Verben. Örneğin burada das Schreiben. Schreiben ne? Yazmak. Das Schreiben o yazma eyleminin adı. Das Tippen, tippin, tuşlamak. Das Tippen o eylemin adı. O eylemi isimleştirdiğiniz zaman das oluyor arkadaşlar. Farbnamen yani renk isimleri. Das Grün, das Rot, das Gelb. Renklerde ne kullanıyormuş? Das kullanılıyormuş. Yeşil, kırmızı, sarı. Chemische Elemente, kimyasal elementler. Das Wolfram, das Uran und so weiter. Bütün kimyasal elementlerde yine das kullanılıyormuş. Metalle, metallerde das Aluminium, das Eisen.
Bütün metalik eşyalarda da yine das kullanılıyormuş arkadaşlar. Evet, devam edelim. Yine sonu neyle biten hani das geliyor başına, ona bakalım. Diminutive chen. Chen bir şey küçültme anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Das Mädchen küçük kız çocuğu anlamında kullanılıyor. Das Heftchen defter. Der Heft defter demek. Das Heftchen da küçük not defteri gibi düşünebilirsiniz. Diminutive lein, Kindlein, Bachlein kitapçık demek. Kindlein'den tam emin değilim şu an anlamına. Ama bu şekilde sonu lein ile bitiyorsa e, i neydi? Okunuşu lein şeklinde. I diye okunuyordu daha doğrusu. Burada yine artikeli das oluyor. Um'la bitiyorsa sonu das Publikum bir kitle demek. Das Zentrum merkez. Burada da das kullanılıyor yine. Nis sonu nisle bitiyorsa das Zeugnis, das Ergebnis. Zeugnis bir şeyin kanıtı anlamında kullanılıyor. Das Ergebnis de sonuç. Tum eğer sonu tumla bitiyorsa das Altertum eski çağ, das Datum tarih. Böyle tum sonunda varsa artikel neymiş? Das'mış. Sonunda ment varsa das Instrument, enstrüman, das Parlament, parlamento. Bunun gibi sonu mentle bitiyorsa yine das geliyor arkadaşlar. Sonu o ile bitiyorsa das Radio, das Kino, das Auto. Gördüğünüz gibi sonu o ile bitenlerde yine das alıyor. Substantive mit der Vorsilbe G sind oft sächlich. Yani bu genel olarak hani bu şekilde kullanılıyor. Başında G varsa das geliyor arkadaşlar. Bu dediğimiz gibi genellikle das Gehölz, das Geflügel, das Gemüse. Yine G geliyorsa das Geräusch, das Geströber, das Gebet, das Gerüst. Bunlar da gördüğünüz gibi arkadaşlar das geliyor hepsinin başına. Dediğim gibi her şeyi çeviremeyeceğim bu derste. Hepsini teker teker anlamına bakıp bunları kağıdınıza not edebilirsiniz. Şimdi Wörter mit mehrere Artikeln. Bazı kelimelerin birden fazla artikeli var arkadaşlar. Örneğin der Band, die Band, das Band. Üç farklı artikelde farklı anlamları kullanışı var. Örneğin einzelnes Buch bir kitap anlamında kullanılıyor. Die Band müzik grubu, yani bir müzik grubu anlamında. Tonband da o ton aralığı anlamında kullanılıyor. Farklı farklı kullanımları var. Manchmal sind zwei oder alle drei Artikel möglich. Yani bir kelimenin iki veya üç artikeli de olabilir. Örneğin der, die, das Yoğurt. Yoğurtun üç tane artikeli varmış. Der, das Meter. Metre, der, das varmış. Der, das Virus. Virüsün iki tane, üç tane artikeli varmış gibi düşünebilirsiniz. Bunun gibi kelimeler çok az zaten. Gördüğünüz gibi hani %1,5 civarında bir Häufigkeit yani sıklığı var. O yüzden çok fazla hani şey yapmanıza gerek yok. Birkaç tane kelime böyle bilseniz yeterli. Şimdi Komposite yani kelimeleri biz arkadaşlar birleştirdiğimizde hangi kurallara göre birleştiriyoruz? Örneğin biz kelimeleri birleştirdiğimizde o kelimenin artikeli ne oluyor? Bu kuralı göstermek için bunu koydum. Der Herbst ne demek? Güz demek. Yani sonbahar. Wetter hava demek. Sonbahar havası tarzında bir kelime kullanacağız. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk kelime der, ikinci kelimenin artikeli das. Burada ikinci kelimenin her zaman artikelini alıyoruz. Das Herbstwetter oluyor. Der Tisch, die Decke. Tisch masa, Decke örtü demek. Die Tischdecke oluyor. Ne oluyor? İkinci kelimenin artikeli başa geliyor ve die Tischdecke olarak yazılıyor.
Das Schlafzimmer yatak odası, der Schrank dolap, der Schlafzimmerschrank ne oluyor? Der Schlafzimmerschrank yani yatak odası dolabı gibi düşünebilirsiniz. Burada da yine gördüğünüz gibi ikinci kelimenin artikelini almış, der'yi almış. Der Reifen, der Druck, das Messgerät. Reifen, Druck, Messgerät. Burada Reifen tekerlek, Druck ne olur? Basınç, Messgerät ölçüm cihazı. İşte anladınız siz. Burada mesela ne olmuş? Üçlü kelime birleşiminde das geliyor. Das'ı başa alıyor. Das Reifendruckmessgerät şeklinde yazıyoruz. Der Monat, das Geld, das Monatsgeld. Araya gördüğünüz gibi S gelmiş. Burada da yine artikelimiz das olmuş arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? İki kelimeyi birleştirdiğimizde ikinci kelimenin artikeli başa geliyor kısaca. Auch bei den Kombinationen Verb, Nomen yani fiil ve isim, Adjektiv Nomen yani sıfat ve isim, oder Präposition artı Nomen yani Präposition plus Nomen yani prepozisyon ve isim. Bunlar da yine birleştiğinde aynı şekilde kelimenin ilk kullandığımız kelimenin artikeli başa geliyor. Waschlappen, Lappen kese demek, Wasch da banyo demek. Waschlappen da banyo kesesi. Ne yapıyor? Lappen'ın artikeli der, der başa geliyor. Duschbruch, Bruch'un artikelini başa alıyor. Vordach, das Vordach ön çatı anlamında das öne geliyor. Die Eltern, groß, die Großeltern yani büyük anne, büyük baba, yine die ne yaptı? Başa geldi. Rot Gold, kırmızı altın anlamında Gold'un artikeli das yine başa geldi diyebiliriz. Şimdi burada çok fazla ben ayrıntıya girmeyeceğim. Bunu biraz da incelersiniz ama şunu söylemek istiyorum. İki kelimeyi diyelim birleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar ve aklınıza gelmedi. Yani o kelimenin birleşmiş hali aklınıza gelmedi. Araya hiçbir şey koymadan kelimeleri birleştirin. Neden? Burada gördüğünüz gibi sıklığı arkadaşlar %73 Häufigkeit. Yani iki kelimenin birleşiminde araya bir şey gelmeme sıklığı %73 olduğu için tutma ihtimali 4'te 3. Hani siz yine bu şekilde bilmediğiniz kelimelerin araya hiçbir şey koymadan eklerseniz doğru çıkma ihtimali daha yüksek. Ne gibi? Preisliste, Rindfleisch, Lehrer, Zimmer gibi arkadaşlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar deklinasyonlar var. Burada çekimler yani kelimenin cümle içerisindeki çekimleri Singular, tekil, Plural, çoğul, nominatif, genitif, datif ve akuzatif diye farklı farklı bizim arkadaşlar yapılarımız var. Bu yapılar hakkında video çekmemi isterseniz bu yapıların da yine böyle kolay bazı metotları var anlamak için, işte uygulamak için. Bunları eğer talep ederseniz ona göre de ekstra her biri için ayrı ayrı videolar çekerim, anlatırım bu konuları da. Bunlar böyle farklı farklı cümle içerisinde kullanım anlamları var. Dediğim gibi ekstra bir video isterseniz bu konu hakkında da video çekebilirim. Sıkıntı yok. Umarım dersimiz hoşunuza gitmiştir. Faydalandıysanız ne mutlu bana. İsterseniz devam edebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar her artikelin aslında belli bir kullanım alanı var. Belli bir kullanım kalıbı var. Biz bu kalıpları konuşma esnasında bu acaba hangi kalıptaydı? Yani biz hangi alanda bunu kullanıyorduk diye kısaca düşünürseniz böyle zaten kullana kullana da hani aklınıza geleceği için işte örneğin heit sonu heit'le biten die alıyor ya. İşte Gelegenheit dediğinizde, die Gelegenheit dediğinizde önüne die gelmesi gerektiğini bir şekilde artık hatırlayacaksınız. Bu otomatik olacak. Bu da biraz tabii dili zamanla kullanmakla beraber olacak. Bu konuda nasıl alıştırma yapabilirim de derseniz
Kelimenin Karteikarten gibi kelimenin önüne Almancasını ve arkasına artikelini yazıp bunu çevirip bakabilirsiniz. Hani önce örnek veriyorum bu das Buch dersiniz. Arkasında das yazar, önünde Buch yazar. Buch'a bakarsınız. Das şeklinde çevirerek bunları oyunlaştırarak biraz daha öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu videodan yararlandıysanız videoyu beğenmenizi ve yorumlara bunun gibi başka ders içerikleri görmek isterseniz de belirtebilirsiniz. En zorlandığınız konular ne vesaire diye elimden geldiğince onları anlatmaya çalışırım. Güzel bir burada da aslında Almanca tarafında bir kitlemiz oluyor yavaş yavaş. Onlarla birlikte de işte farklı projelerimiz, farklı çalışmalarımız da olabilir. Bu video ile birlikte de Almanca öğrenme sürecinizde başarılar diliyordum. Lingoda'ya da desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.